Arkadaşlar merhaba, İngilizce Güncel Haber Çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte e, son günlerde gündemin en önemli maddelerinden biri olan Süveyş kanalında karaya oturan gemiyle ilgili bir haber metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Haberimizin başlığı şöyle: Fresh bid to dislodge stranded Suez Canal container ship gets underway. Bid teklif demek arkadaşlar, öneri demek. Ee, yeni teklif. To dislodge, dislodge da yerinden oynatmak, yani yerinden çıkarmak demek. To dislodge stranded Suez Canal container ship gets underway. Ee, evet, Süveyş kanalı'nda mahsur kalan konteyner gemisini yerinden oynatmak, çıkarmak için yeni teklif underway, gets underway, yolda. Ee, Cairo, Egypt diyor. Haberin kaynağı da neresi? Mısır, Kahire. Efforts to dislodge the huge container ship stuck in the Suez Canal intensified a Saturday. Ee, çabalar to dislodge the huge container ship, devasa konteyner gemisini yerinden çıkarmak, yani karaya oturduğu yerden hareket ettirmek için çabalar, çabalar. Stuck in the Suez Canal, Suez kanalında mahsur kalan devasa konteyner gemisini yerinden çıkarmak için çabalar intensified, yoğunlaştı. Saturday, cumartesi günü. As the backlog of ships at either end of the crucial waterway grew. Backlog da iş yükü demek arkadaşlar. At either end of the crucial waterway, hayati derecede öneme sahip su kanalının su kanalının either end, her bir ucundaki e, işte gemi yükü, gemi yükü, gemi trafiği, gemi trafiği büyüdükçe diyor. Büyüdükçe ne oldu? E, çabalar yoğunlaştı. Fiilimiz buydu. Ve bu işin yani nasıl olduğunu tekrar virgülden sonra bir ifadeyle anlatıyoruz. Bu her kanalın her iki ucundaki iş yükü yoğunluğunun heightening concerns, endişeleri yükselterek over the impact of the blockage on global supply chains, yani global tedarik zincirleri üzerindeki e, tıkanmanın, evet, etkisi üzerindeki endişeleri yükselterek.
The Ever Given, geminin adı bu. Özel isim olduğu için büyük harfle yazılmış. İki virgül arasında onunla ilgili bir ek tanımlama geliyor. A container ship almost as long as the Empire State Building is tall. Yani neredeyse Empire State binası kadar kadar as long as yüksek, uzun anlamında. Ee, evet, e, uzunlukta diyor ama tabii biz bunu Türkçe'de düzgün ifade etmek için yani hem uzunluk hem de yüksek demeyeceğiz burada. Neredeyse Empire State binası kadar e, işte e, Empire State binasının yüksekliği kadar uzun olan, evet böyle ifade edeceğiz. E, bir e, konteyner gemisi olan Evergreen ran aground, ran aground karaya oturdu in the Egyptian Canal, Mısır kanalında on Tuesday, Salı günü, after being caught in forty knot winds and a sandstorm. Şimdi being caught demek şöyle, e, burası edilgen bir anlama sahip tabii. Neden? Bunu nereden anlıyoruz? İşte be var, arkasından da e, fiilin üçüncü hali var. Ne olduktan sonra e, kırk knot kuvvetinde rüzgarlar ve bir kum fırtınasına yakalandıktan sonra. Ee, şimdi arkadaşlar geçmişe dönük şöyle olduktan sonra böyle oldu ifadelerinde edilgen yapı be'nin sonuna ing eklenerek ve fiilin de üçüncü hali kullanılarak iki işten işte önce olanı vurgulamak istediğimizde bu tarz bir reduction uygulayarak oluşturuluyor. After, e, yani bunun normali nedir mesela? After e, it was caught olacak. Bu simple past pasif olacak. Ama biz ne yapıyoruz? E, fiili yalın alıyoruz, sonuna ing ekliyoruz ve fiilin üçüncü haline ekliyoruz. Hani e, şöyle olduktan sonra böyle oldu anlamında e, ilk eylemi, ilk olan eylemi vermek için yapıyoruz. Bu reduction'ı bunun için yapıyoruz. Since then, o zamandan beri dredgers have been working. Dredgers da tarak makineleri arkadaşlar. Yani denizin dibini, denizin dibini evet taraklayan makineler. Dredgers have been working to remove vast quantities of sand and mud. Ee, işte tarak makineleri çalışmaktalar diyor. Remove kaldırmak için vast quantities yani devasa miktarlardaki büyük niceliklerdeki kumu ve çamuru from around the port side of the vessel's bow. Port side demek iskele tarafı demek. E, bow da arkadaşlar e, geminin pruvası, yani geminin pruvasının e, iskele tarafı etrafındaki kumları ve çamuru, büyük miktardaki kum ve çamuru e, yerinden kaldırıp almak için çalışmaktalar tarak makineleri o zamandan beri.
It is now hoped, şu anda umuluyor. Geniş zamanın pasifi burası. That ki tugboats, tugboats da römorkörler, can make use of the winds, yani römorkörlerin make use of faydalanmak demek. Ee, işte rüzgarlardan and tides ve gelgitlerden e, faydalanması ümit ediliyor. Saturday, cumartesi günü. To dislodge the two hundred twenty-four thousand ton ship, iki yüz yirmi dört bin tonluk gemiyi yerinden oynatmak için. To burada için anlamında. The head of the Suez Canal Authority, Süveyş Kanal yönetiminin başı olan kişi Osama Rabi told Egyptian News Outlet, nerede söyledi bunu? Böyle olduğunu, cumartesi gününün bu şekilde beklendiğini e, Mısır, Mısır haber bülteninde söyledi. News Outlet. Arkadaşlar, geminin yukarıdan muhtemelen uydudan çekilmiş bir görüntüsü var. Bu şekilde gemi çapraz durarak kanalı tıkamış durumda. Towing and tugging maneuvers. Şimdi tow e, arkadaşlar çekmek demek. E, evet çekmek. Tugging de sürüklemek. Çekme ve sürükleme manevraları for the ship, gemi için started Friday evening, cuma akşamı başladı. With nine tugboats, dokuz adet dokuz adet römorkör ile başladı. Pulling the front, e, tabi bu römorkörlerde tanımlanıyor sonra. Pulling the front of the giant container, e, container ship. E, evet, e, dev konteyner gemisinin ön tarafını çeken e, dokuz tane römorkörle. After dredging work was completed, taraklama işi was completed, tamamlandıktan sonra Rabi said, dedi Rabi. Rabi kimdi? Kanal yönetiminin başı. He added that, o şunu da ekledi. Tugging maneuvers, e, yani çekme manevraları require gerektiriyor the availability of several factors. Availability mümkünlük demek. Birçok faktörün, several birçok anlamına da gelir İngilizce'de, birkaç anlamına da gelir. Yani birkaç faktörün diyelim biz ona e, mümkünlüğünü gerektiriyor. Including winds and tides, rüzgarları ve e, gelgitleri de içeren diyor. Birçok faktörün ya da birkaç faktörün e, mümkünlüğünü gerektiriyor. The U S Navy in the Middle East, Orta Doğu'daki Amerikan donanması also da planlıyor, plans to send an assessment team, bir değerlendirme ekibi yollamayı planlıyor. Ee, of dredging experts. Bu tabi team için söylenmiş. Yani Dredger neydi? E, tarak makinesi, yani taraklama uzmanlarından bir değerlendirme ekibi göndermeyi planlıyor Orta Doğu'daki e, işte Amerikan donanması. To burada amaç bildiriyor. To the şey pardon yön bildiriyor, yer yön. To the Suez Canal, Süveyş kanalına as soon as Saturday, yani as soon as Saturday'de işte cumartesi kadar yakın bir süre içerisinde to advise local authorities, e, lokal yerel yetkililere tavsiyede bulunmaları için, buradaki to için anlamında. Peki bunu e, şöyle, burada da yerel yetkilileri tanımlayacağız. Which are attempting, ki onlar teşebbüs ediyorlar ya da çabalıyorlar. O which ve are yutulmuş, reduction var burada. To free the judge, ki onlar attempting to free the gigantic container ship, e, devasa konteyner gemisini e, ya özgür bırakmaya, yani kurtarmaya çabalıyorlar. According to the U S Defense Officials, e, işte Amerikan savunma yetkililerine göre. E, şimdi burada şuna bakayım ben. Bir şeyde tereddüt ettim. Bu attempting to free e, kimi tanımlıyor diye. Yani yerel yetkililerden sonra geldi ve evet, yerel yetkilileri tanımlıyor gene. More than two hundred sixty ships, iki yüz altmıştan fazla gemi are awaiting transit. Transit geçiş demek, geçişi bekliyor. Through the blocked waterway. Blocked tıkan, tıkalı demek, tıkalı su yolundan, yani kanaldan geçişi bekliyor. Bu tire içerisinde de including thirteen carrying livestock demiş. Ee, işte e, şöyle canlı hayvan taşıyan on üç taneyi de içeren iki yüz altmış gemiden bahsediyoruz. With the total number expected to rise, ve toplam sayının da number yükselmesi bekleniyor. As the crisis continues, kriz devam ettikçe. Ee, bunu kim söyledi? Maritime Monitoring Website Marine Traffic told C N N. İşte maritime denizcilik demek. Denizcilik izleme web sitesi Marine Traffic C N N'e böyle söylemiş. The blockage, tıkanıklık, in what is one of the world's busiest and most important waterways. E, bu iki virgül arasında olan şey tabi tıkanıklığı tanımlayacak. E, şöyle, e, dünyanın en yoğun ve en önemli su yollarından e, bir tanesindeki tıkanıklık could have a major impact, büyük bir etkiye sahip olabilir. Could yüzde elli elli ihtimal. On already stretched global supply chain, chains, e, already zaten demek arkadaşlar.
Already stretched'de zaten uzamış olan global tedarik zincirinde ne yapabilir? Ee, evet, büyük bir etkiye neden olabilir. With disruption escalating with each day that passes. Ee, şöyle geçen her bir gün ile e, escalate, disruption escalating'de artan yıkım demek. Artan yıkımla ne olabilir? İşte zaten uzayan global tedarik zinciri üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Bir görselimiz daha var. Bu daha üstten ve yakından arkadaşlar. Geminin evet şu anki mevcut durumu. Şu an derken bugün itibariyle ne oldu bilmiyorum. Haberimiz e, yani dün e, itibariyle yayınlanmış bir haberdi. If the latest attempt to refloat the ship fails, eğer en son girişim to refloat the ship, gemiyi yeniden yüzdürmek için başarısız olursa fails, burada if clause birinci tip var. If kısmında geniş zaman. The vessel, gemi, gemi, tire içerisinde gemiyle ilgili bir açıklama yapıyor. Ee, which measures four hundred meters, şöyle dört yüz metre uzunluğundaki gemi, onun da feet olarak karşılığını veriyor. And fifty-nine meters wide, şöyle dört yüz metre uzunluğunda ve elli dokuz metre genişliğindeki gemi could still be freed by, hala could be freed. Burası da modal'ın pasifi. E, kurtarılabilir. E, by early e, next week, yani önümüzdeki haftanın başına kadar kurtarılabilir. According to plans laid out by the head of a Dutch salvage company, bir Flemenk yani Hollandalı kurtarma şirketinin e, lideri başı tarafından hazırlanan plana göre, layout'ta hazırlamak demek. Tabi burada planda tanımlarken de e, which was laid out diye bir e, sıfat cümleciği var. Orada which ile was'ı atıyoruz. E, burada da sıfat cümlesi reduction'ı var. Yani indirgenmesi var. Peter Berdowski of Boskalis, a sister company of Dutch firm S M I T Salvage. Ee, evet, Peter Berdowski of Boskalis. Nedir bu peki? E, Flemenk, e, evet Hollandalı e, kurtarma firması e, S M I T'nin kardeş şirketi olan told Dutch T V, e, Hollanda ya da Flemenk televizyonuna e, televizyonunda Newscast haber bültenine söyledi. Haber bülteninin adı da News, e, News sürmüş. That ki şunu söyledi. Their plan A is to try to wrest the ship free. İşte A planlarının E, gemiyi e, rest the ship free, serbest bırakmak olduğunu söyledi. Without removing, removing containers from the deck, deck güverte, güverteden konteynerleri almadan kurtarmak olduğunu söyledi. There are two heavy tugboats. İşte iki tane ağır römorkör var diyor, römorkör. On their way, yolda olan, he said, Cuma akşamı. Together they have a pulling power. Birlikte bu iki gemi çekme gücüne sahip, of about four hundred tons, yaklaşık dört yüz tonluk çekme gücüne sahip. So those are really big guys. Dolayısıyla bunlar diyor gerçekten büyük çocuklar, büyük adamlar. Yani bunları römorkörler için söylüyor guys'ı. They arrive this weekend, bu hafta sonu geliyorlar diyor. Most importantly, en önemlisi dedi o, a more thorough investigation, daha derinlemesine bir araştırma, has shown that, gösterdi ki the ship's stern, stern kıç tarafı demek, geminin kıç tarafı is not entirely pushed into the clay, tamamen tamamen kile, clay kil, kile batmış değil. That would allow tugboats, ki bu diyor müsaade edecek römorkörlerin to take advantage of, avantajından faydalanmalarını, lever power, kaldıraç kuvvetinin, by pulling at the stern, işte geminin kıç tarafını çekerek dedi o. He said, o şöyle söyledi. The hope is that, ümit şudur ki, their pulling power, onların çekme gücü. Şimdi onların çekme gücüne dair bir ara söz verecek. Biz şu cümleye ikinci tireden sonra devam edelim. Would be enough, yeter, yetecek, yeter olacak. To release the ship sometime early next week. Önümüzdeki haftanın başlarında bir zaman gemiyi kurtarmaya yetecek. Şimdi bakalım o çekme gücü nasıl tanımlanıyor? Combined with dredging work now underway, şu anda devam etmekte olan taraklama işiyle birlikte, a high tide of forty to fifty centimeters next week, işte kırk ila elli santimetrelik bir yüksek gelgit, and the lever power of the ship's stern being relatively free, işte nispeten serbest olan geminin e, kıç tarafının kaldırma kuvvetiyle birlikte, birlikte ne demişti? Onların bu iki römorkörün çekme gücü yeter olacak gemiyi serbest bırakmaya önümüzdeki haftanın başlarında. If that fails, eğer bu başarısız olursa, Berdowski also laid out a plan B. Berdowski aynı zamanda bir B planı hazırladı e, ve onun ağzından geliyor. In parallel, we are already mobilizing a crane. Yani buna paralel olarak diyor. Biz zaten ya da çoktan Crane de vinç demek arkadaşlar. E, mobilize'de harekete geçirmek demek. Bir vinçi e, harekete geçiriyoruz dedi o. This will also be delivered this weekend. Bu da e, bu hafta sonu teslim edilecek. E, will be ve delivered e, future tense'in pasifi edilgeni. Which will, ki bu diyor, will enable us, sağlayacak bizim, to remove containers from the front of the ship, geminin ön tarafından konteynerleri almamızı sağlayacak. He said that would potentially involve, o bunun potansiyel olarak içereceğini söyledi. Removing up to six hundred containers, yani altı yüze kadar konteynerin alınmasını gemiden. To amaç bildiriyor. To lighten the load on the ship's bow. Evet. Yani işte e, geminin evet e, iskele tarafındaki yükü hafifletmek için, and thus on the canal bank, ve bu şekilde de kanalın seddindeki yani kıyısındaki yükü hafifletmek için. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.